Bugün Zagazart, yani çiçeklerle süslenmiş Kudüs'e İsa'nın girişinin bayramı. Muhteşem, görkemli bir girişti gerçekten de. Zaferle girdi. Ayrıntıları hepiniz eminim biliyorsunuz İncil'deki. İsa alçak gönüllünün simgesi olarak bir sıpanın üstünde Kudüs'e girdi. Kudüs halkı sevgiyle, coşkuyla, zaferle onu karşıladı. Yücelerde olana övgüler olsun. Rabbin adıyla gelene övgüler olsun. Gökte esenlik, en yücelerde yücelik olsun diyorlardı. Ve bununla da yetinmediler. Elbiselerini yola serdiler ki kral geçsin üzerlerinden. Ve onlar, çocuklar bağırıyorlardı, halk bağırıyordu ve ona diyorlardı: Osanna, Rabbin adıyla gelene mübarek olsun. Bugün bir sürü açıdan değerlendirebiliriz. Ama ben bugün sizlerle birlikte İsa'nın Kudüs'e bakıp ağlaması üzerine paylaşmak istiyorum. Bu güzel günde, bu zaferli günde İsa biliyordu ki biraz sonra kendisini bir hafta içerisinde, o kutsal hafta içinde önce göklere çıkaracaklar, sonra da haça gel diye bağıracaklardı. İnsanın bu kaypak karakteri maalesef burada da karşımıza çıkıyordu. Ve İsa bütün bunların toplamında kutsal kitapta baktığımızda diyor ki Kudüs'e baktı ve diyor ki Kudüs, keşke bugün sen esenliğe giden yolu bilseydin ve orayı görünce orası için ağladı. Senin için öyle günler gelecek ki düşmanların seni setlerle çevirecek, kuşatıp her yandan sende taş üstüne taş bırakmayacaklar. Çünkü Tanrı'nın senin yardımına geldiğin zamanı fark etmedin. İsa'yı biz iki yerde görüyoruz ağladığını. Birincisi burada. Kudüs'e zaferle giriyor ama bakıyor Kudüs'ün haline, şaşkınlığına ve onun gelişini gerçek anlamda hala anlamamış olmasına ve ağlamaya başlıyor Kudüs için. Ve bir yerde daha biz görüyoruz. O da Lazar'ı diriltirken, diriltmeden önce insanların ölüm karşısındaki çaresizliği, acının acıları İsa'yı ağlatıyor. Bunun bizim için iki anlamı var sevgili dostlar, sevgili kardeşler. Birinci anlamı, çok kısaca duracağım onun üzerinde. Birinci anlamı, İsa'nın ağlamasının birinci anlamı bizim için, İsa bizim acılarımıza karşı duyarsız değildir.
Bizi ne zaman biz acı çekiyoruz, ne zaman yolumuzu şaşırmışız, ne zaman üzüntülüyüz, o da bizimle birlikte ağlıyor. Geçenlerde Facebook'tan bir resim gönderdiler. Çok etkileyici, çok çarpıcı bir resimdi bu. Küçük bir çocuk Yesus'un kolunda uyuyor, hastalıktan kırılmış, burnunda serumlar var ve üzerinde de bütün dünyanın bayraklarından oluşmuş bir battaniye var. Ve İsa da çocuğa yüzünü koymuş, onunla birlikte ağlıyor. Bu, bu resmi hiç unutmayalım kardeşler. Acı çektiğimizde, anlaşılmadığımızda, hastalıklarla boğuştuğumuzda, özellikle bugünlerde yalnız olmadığımızı bilelim. İsa da bizimle birlikte acı çekiyor, bizimle birlikte ağlıyor. Bu bizim olaylara dayanabilmemiz için son derece önemli bir bakış açısıdır. Biz yalnız değiliz. Efendimiz Yesus bizimle birlikte, bizim acılarımızla birlikte ve bizimle birlikte ağlamakta. Bu birinci bakış açısı. İkinci bakış açısı ise bugünkü konumuzu belirliyor sevgili kardeşler. İsa'nın ağlamasının nedeni burada söylüyor aslında. Diyor ki sen esenliğe giden yolu bilemedin. Keşke diyor bugün sen bilebilseydin seni neyin mutlu edeceğini, seni neyin tatmin edeceğini, seni daha hayatına anlam katacak şeylerin değerini keşke bilebilseydin. Yani İsa insanın şaşmışlığına, şaşkınlığına, çaresizliğine ağlıyor aslında. İnsanın nasıl yanlış tercihlerinden dolayı düştüğü duruma ağlıyor. Gerçekten de ço- çoğunlukla yanlış tercihlerimiz, yanlış seçimlerimiz bizim onların bedelini ağır ödememize yol açıyor. İsa da bakıyor, diyor ki siz yanlış şeylere önem verdiniz. Yanlış şeyleri yücelttiniz. Yanlış şeylerin peşinden gittiniz. Ve siz bir türlü mutlu olamadınız. Gerçekten hepimiz mutluluğu arıyoruz, esenliği arıyoruz, huzuru arıyoruz. Ama İsa bakıyor, aynı o gün olduğu gibi bugün de bizim bu yanlış tercihlerimize, yanlış eğilimlerimize bakıp ağlıyor ve diyor keşke sen de bugün esenliğe giden yolu bilsen. Keşke bilsen ki efendim seninle. Keşke bilsen ki bütün bu senin değer verdiğin şeyler onlar değil aslında senin ihtiyacın olan. Gerçekten yanlış şeylere bağlandık kardeşler. Esenliğin yolunu başka yerlerde aradık. Başka şeylerin peşinde durduk. Ve bu seçimler hepimize ağır bedellerle karşımıza çıktı. Hele hele sevgili kardeşler, o gün İsa'yı yüceltiyorlardı. Rabbin adıyla gelene yücelik olsun, övgüler olsun.
Ve biz neleri yücelttik hayatımızda bir gözden geçirin. Bugüne kadar neleri ilahlaştırdık? Nelere çok fazla bağlandık? Nelerin ne kadar önemliymiş gibi de peşinden koştuk. Bazen bu para oldu, bazen bir sevgili oldu, bazen iş güç oldu, bazen başka bir şey oldu. Ama yücelttiğimiz her şey aslında abartılmış şeylerdi. Ve sonra da hepimiz onun işte bu günlerde özellikle ne kadar işe yaramadığını gördük. Yüceltebileceğimiz, asıl övgüyle takdir edeceğimiz Rabbimizi unuttuk. Oysa bir tek ona diyebilmeliydik biz de. Seni yüceltiyorum ben. Seni baş tacı yapıyorum. Sen Rabbin adıyla gelen övgüler sunuyorum sana. Yüceltiyorum seni. Keşke her gün bunu diyebilsek. Ama maalesef biz de yanlış şeyleri bağlandık. Yanlış şeyleri yücelttik. Ve bunun şaşkınlığı Efendimiz İsa'da o gün ağlatıyor. Bugün de inanıyorum ve bütün samimiyetimle bu kutsal kitaba baktığımda bugün de Efendimiz aynı hararetle, aynı acıyla bu yanlış seçimlerimizden, yanlış şeyleri yüceltmemizden aynı üzüntüyü duyduğunu düşünüyorum ve inanıyorum sevgili kardeşlerim. Ve en önemli belki de acısı sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz bu Kudüs'ün ağladı Kudüs için. Sonra ilk hemen gitti. Nereye gitti? Tapınağa gitti. Daha önce gittiği gibi, on iki yaşında gittiği gibi, sekiz günlükken gittiği gibi ve babasının evine gitti. Bizim babamızın evine gitti. Ve orada gördü ki tapınağı yerle bir etmişler, e, ticarethaneye dönüştürmüşler, amaç dışına kullanmaya başlamışlar, kirletmişler orayı ve onu ilk defa, ilk defa hiddetlendirdi, eline kırbaç alıp orada yıktı her şeyi. Ve dedi ki, burası dua evi olacaktı. Siz onu haydut inine çevirmişsiniz. Ben bunu okuduğumda sevgili kardeşler ve dedim ki, Rab, ben de, biz de senin evini yanlış kullandık. Tam amacına uygun kullanamadık senin evini. Tam senin istediğin gibi yapamadık. Sen demiştin aslında, Tanrı'nın tapınağı sizsiniz. Unuttuk Rab. Unuttuk, bağışla bizi.
Bu tapınağı nelerle doldurduk? Ne güzel şeyler varken ne kadar çirkinleştirdik. Unuttuk Rab. Bu tapınağın kralının sen olduğunu unuttuk. Ve buraya ilgisiz ve bazen de çirkin şeyleri yerleştirdik. Egomuzla Rab seni ikinci plana attık. Egomuzu oturttuk oraya. Onu kral yaptık. Her şeyi onun çevresinde dönüştürdük. Bencilliğimizle her şeyi kendimize küçük bir dünya kurduk ve küçük dünyada kendi bencilliğimiz üzerine kurduk. Aksini düşünen varsa kardeşim seni tekrar düşünmeye davet ediyorum. Gö- gözle kalbini. Tekrar Tanrı'nın tapınağına bak. Göreceksin orada kimi yücelttiğini. Ne ala eğer Rab egemen ve kralsa ne mutlu sana. Ama gel gör ki insansal zayıflıklarımız maalesef bunun böyle olmadığını söylüyor. Pavlus'un yedinci Romalılara yazdığı mektupta yedinci bölümde o haykırışını gerçekten bugün kalbimde hissediyorum. O da öyle diyor. Doğruyu yapmak istiyorum, yanlış geliyor. Ve sonra bakıyorum ben ne zavallı bir insanım. Yapmak istediğim şeyi yapamıyorum. Aynı şeyi Rab biz de bugün diyebiliriz. Yapmak istediğimiz şeyleri yapamadık. Bildiklerimizi uygulayamadık. Seni kral yapmak varken ben kalbimizde, yani senin tahtında, senin tapınağında biz gittik. Başka şeyleri yerleştirdik. Ah sevgili Rab, nasıl unuttuk? Rabbim namkörlükle doldurduk kalbimizi. Gerçekten namkörlükle doldurduk. Onca şey sağlanmışken, o kadar şey verilmişken biz her şeyi unuttuk. Daha yüz yıl içinde atalarımız nereden nereye geldiler? Bir nesil öncemiz ne kadar sıkıntılar ve fakirlik içindeydi. Oysa şimdi pek çoğumuzun pek çok şeyi var. Hamdolsun. Ama biz unuttuk bunun kaynağını. Ve Rabbin tapınağına şükranla, minnettarlıkla yaklaşamadık. Bu sabah yine bana şeyden, WhatsApp'tan bir resim geldi. Çok etkiledi beni. Bu resimde doksan üç yaşında, gerçek bir şey bu. doksan üç yaşında bu koronavirüs hastalığını yenmiş, kurtulmuş bir adamın hikayesi vardı. Yaşanmış bir hikaye. Bu hikayede adam diyordu ki şey çıkarıyorlar işte bittikten sonra e, fatura çıkarıyorlar kendisine ve diyorlar ki beş yüz euro ödemen lazım. Adam ağlamaya başlıyorlar. Ve adamlar diyor ki paran mı yok? Yok diyor. Param var.
Bunu ödeyebilirim çok rahatla. Ama diyor birkaç gün için bana soluk almam için beş yüz euro ödediniz. Ben doksan üç yıldır nefes alıyorum. Bir gün olsun Tanrı'ya teşekkür etmedim bunun için. Bir gün olsun hatırlamadım bunun için. Biz de sevgili kardeşler, teşekkürde çok cimri davrandık. Her şeyin kaynağını, her şeyin oradan geldiğini unuttuk. Ah sevgili Rabbim, nasıl da seni kenara ittik. Ve sanki her şeyi kendimiz yapmış gibi çocukça şeylere kapıldık. Oysa hepsi senden gelmedi. Bağışla bizi Rab. Tapınağını yanlış kullandık biz. Hırsla doldurduk onu. Kıskançlıkla doldurduk. Rekabetle doldurduk. Tek tek ayrıntıya girsem, inanın sizin de kalbiniz üzülür, acır, benimki de. Ama gerçekten saflığımızı yitirdik. Oraya olmaması gereken şeyleri doldurduk. Ve bir bakmışsın ki Rabbimize yer kalmadı. Boşaltmalıyız orayı. Doldurduk orayı. Gerçekten yer kalmadı. Biz bozduk. Tapınağımızı bozduk. Senin tapınağını bozduk Rab diyelim. Amaç dışında kullandık. Gelin şimdi hatırlayalım tekrar. Bütün bunların biz de aynı şeyi yaptık. Ve bize bir fırsat sevgili kardeşler şimdi aslında. Yani bu kutsal hafta yeniden gözden geçirmek için kendi hayatımızı ve tövbe etmek için ve aynı şekilde biz de Rabbi yücelten bir sesle çağırmak için. Gel Rab, gel kalbime gel, gel gir evime, evimi bereketle, sensiz evim kuru, heyecansız, mutsuz, esenliksiz ve bereketsiz. Gel gir evlerimize Rab. Biz de çağıralım. Kud- Kudüslüler gibi aynı haykırışla diyelim. Rabbin adıyla gelen yüce olsun. Rabbin adına gelen övgüler olsun diyelim. Ve diyelim gel Rab, kendi tapınağına gel ve temizle. Nasıl girdin Kudüs'ün tapınağına ve aynı şekilde gel bugün benim de kalbimi temizle. Gel işime gir, işimi saflaştır. Daha dürüst olayım, daha temiz olayım işimde. Halkımıza gel Rab. Halkımızı kutsa. Halkımızı temizle ve bütün kalbiyle sana dönsün bu halk. Ve gel diyelim, ülkemizi temizle Rab. Ülkemizde senin ismin yücelsin. İsa Mesih Rab'dir desin insanlar. Ve senin krallığın gelsin buraya. Ve sen gir bu ülkeye Rab. Rab yeniden gir dünyaya. Betlehem'deki gibi, Kudüs'teki gibi yeniden gir dünyamıza. Ve değiştir Rab. Krallığın gelsin. Biz çağırıyoruz seni aynı özlemle. Ve özellikle de kalbimize çağırıyoruz seni Rab.
Tazelemen için bizi. Kalbimizdeki o ego, koyduğumuz egoyu değiştirmek için. Yıllar önce bir broşür vardı. O broşürde çizgilerle ne zaman benlik baştadır, ne zaman Tanrı baştadır onu gösteriyordu. Ve bir sandalye vardı. Sandalyede egoyla, benlikle, kendi bencil davranışlarımıza başladığımızda kendimizi kral olarak koyuyorduk. Ama ne zaman ki bu değerlere önem veriyoruz, o zaman Tanrı kral olarak oturuyordu kalbimizde. Ve biz diyelim şimdi bu son haftada gel gir diyelim kalbimize Rab. Gel gir, temizle. Sensiz yanlış yapıyoruz. Sensiz beceremiyoruz. Sensiz esenliğimiz yeterli değil. Sensiz eksiyiz Rab. Gel çağıralım onu bu hafta boyunca. Ve bize bu, bu yeniliği getirsin. Ve çocukların dediği gibi diyelim Rab. Aynı şeyi söyleyelim ona. Çocukların söylediği gibi Hosanna, Hosanna. Bunun anlamı da sevgili kardeşlerim, şimdi kurtar. Şimdi kurtar diyelim. Rab diyelim, şimdi kurtar bizi. Şimdi kurtar. Bu hastalıktan bizi şimdi kurtar. Şimdi kurtar bu egomuza mahkumiyetten bizi. Şimdi kurtar bizi. Kendi bu hastalıklı benliğimizi ön plana çıkarmaktan, namkörlükten bizi şimdi kurtar. Günahlarımızı temizle Rab. Yenile bizi. Ve kutsal ruhunu gönder. Kutsal ruhunu gönder. Gelsin, yaksın kalbimizi. Arıtsın, temizlesin. Ta ki senin gelip krallık süreceğin, gelip kral olacağın şekle dönüştürsün. Çünkü biz bunu beceremiyoruz. Gel diyelim bugün. Gel Rab. Gel. Gel de kurtar bizi. Hastalık mahvediyor hepimizi. Hastalık kırıp geçiriyor dünyayı. Binlerle oldu sayılar. Yüz binlere çıkıyor. Gel diyelim Rab. Gel kurtar bizi. Hep birlikte haykıralım. Çünkü kurtuluş ancak ve ancak senden gelir. Kurt, her şeyin kaynağı sensin. Doktorlar bugün belki yarın aşı bulacaklar. Bu hastalıktan da kurtulacağız. Ama kaynak sensin Rab. Bizi başka yerlere bakmaktan koru. Başka şeyleri abartıyla yüceltmekten koru. Kral sensin. Sen izin verdin. Bilmiyorum bu bir proje midir? Gerçekten bizim günahlarımızın sonucu mudur? Yoksa bozulan dünya dengesi midir? Nedir bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Sen izin vermezsen yaprak kıynamaz. Sen müsaade etmezsen hiçbir şey olmaz. Belli ki biz bunların içinde yaşadık. Ve sen belki bunlarla gösteriyorsun yeni yüzünü. Sana olan gereken saygının göstermeyişin bedelini. Rab şimdi biz seni çağırıyoruz. Gel kurtar bizi diyoruz. Gel kurtar yanlış bilgimizden, kalbimizdeki çirkinliklerden.
Esenliği başka yerde aramamızdan, başka şeylere, başka şeyleri yüceltmemizden gel kurtar, arıt bizi Rab. Yeni bir yürek yarat bizde. Biz de haykıralım Kudüsler gibi. Kudüsler gibi diyelim. Rab, kral, görkeminle gelmen bizim için büyüktür. Ve ben bunu okuduğumda şu mezmur geldi kardeşler aklıma. elli birinci mezmur. Bence hepimize gerekli olan, hepimizin e, ihtiyacı olan bir mezmur. Bu mezmurla tövbe edelim. Bu mezmurla Tanrı'yı yüceltelim. Ve bu mezmurla diyelim ki Rab, sana ihtiyacımız var. Seni çağırıyoruz. elli birinci mezmur. Bildiğimiz mezmur. Tövbe mezmuru. Rabbe yakarış mezmuru. Çaresizliğin, günahkarlığın Tanrı'ya sunuluş mezmuru. Ve bu çaresizlikle Rab'den yardım dilenme mezmuru. Ey Tanrı, lütfet bana. Sevgin uğruna sil isyanlarımı. Sınırsız merhametin uğruna tümüyle yıka beni suçumdan. Arıt beni günahımdan. Çünkü biliyorum isyanlarımı. Günahım sürekli karşımda. Sana karşı, sana karşı günah işledim. Yalnız sana karşı günah işledim. Senin gözünde kötü olanı yaptım. Öyle ki konuşurken haklı, yargılarken adil olasın. Nitekim suç içinde doğdum ben. Günah içinde annem bana hamile kaldı. Madem sen gönülde sadakat istiyorsun, bilgelik öğret bana yüreğimin derinliklerinden. Beni mercan köşk otuyla arıt, paklanayım. Yıka beni, kardan beyaz olayım. Neşe, sevinç sesini duyur bana. Bayram etsin ezdiğin kemikler. Lütfen bakma günahlarıma, sil bütün suçlarımı. Ey Tanrı, temiz bir yürek yarat bende. Yeniden kararlı bir ruh var et içimde. Beni huzurundan atma. Kutsal ruhunu benden alma. Geri ver bana sağladığın kurtuluş sevincini. Bana destek ol. İstekli bir ruh ver. Baş kaldıranlara senin yollarını öğreteyim. Günahkarlar geri dönsün sana. Kurtar beni Tanrı. Dilim senin kurtuluşunu ilahilerle övsün. Ya Rab, aç dudaklarımı. Ağzım senin övgülerini duyursun. Amen. Çünkü sen kurbandan hoşlanmazsın. Yoksa sunardım sana. Yakmalık sunudan hoşnut kalmazsın. Senin kabul ettiğin kurban alçak gönüllü bir ruhtur. Alçak gönüllü ve pişman yüreği hor görmezsin ey Tanrı.
Sevgili kardeşlerim, bu bizim duamız olsun. Bu bizim Tanrı'ya yalvarışımız olsun. Biz de yeni bir yürek yarat diyelim. Ve bizim günahlarımızı arıt. Bu kutsal hafta boyunca hatırlayalım ve diyelim ki Hosanna, Rabbin adıyla gelene övgüler olsun, yücelikler olsun ve gel kalbimi temizle, gel tapınağına yerleş ve sana ait olmayan ne varsa yık at, izin veriyorum ya da izin vermeme yardım et. Amen. Tanrı'nın ruhu hepimizin üzerinde olsun sevgili kardeşler. Esenlikte kalın.
Yeni çıkan videolarımızdan haberdar olmak için Işığın Çocukları Kardeşlik Grubu isimli YouTube sayfamıza abone olabilir ve Işığın Çocukları Facebook sayfamızı beğenebilirsiniz.